Merhaba. Değerli takipçilerim, uzun zamandır sizlerle görüşemiyoruz. Fazla konuşamıyoruz. Korona günlerinde hepimiz farklı ruh yapısına büründük. Ama gerçek odur ki hepimizin bir farklı algısı ve korkusu olmaya başladı. Ama gerçekten bu süreçte yaşadıklarımız, gördüklerimiz bizi tekrardan düşünmeye, tekrardan hayatımızı bir gözden geçirmeye ve farklı yaşam tarzları seçmemize zannedersem sebep olacaktır. Bu süreç içerisinde değişik düşünceler, değişik araştırmalar, değişik konulara şöyle bir kafa yordum. Edindiğim maalesef tek gerçek bir şey var. Bu ölüm, bu zor şartlarda bile insanlar siyaset yapmaya, rant gütmeye, acaba bundan nasıl bir fayda sağlarız diye bu mücadelelerin içerisinde. Ama gerçek şu ki ölüm herkesin kapısında ve aynı şekilde duruyor. Zengin, fakir, kimsesiz, yoksul, yalnız, yaşlı, genç hiçbir şey dinlemiyor. Onun için lütfen bir daha düşünelim. Bir daha yaşamla kendimizi bir teraziye koyalım ve bazı şeyleri tartalım. Eminim ki sizler de bazı şeye hak vereceksiniz. Gecenin şu anda 3'ü, bir sahur vakti. Şöyle bahçemde oturup sizinle paylaşmak istedim. Eminim ki sizler de bazı şeyleri düşünüyor, kafa yoruyorsunuzdur. Ama yaşamak güzel, hayat güzel. Kesinlikle sorunlarımız, sıkıntılarımız vardır. Olacaktır da. Ama daha çok mücadele etme zorundayız.
Bu süreç içerisinde insanların ayakta kalması, bu süreç içerisinde hayata bağlanması bence daha insanı, doğayı, yaradanı, yaratılanı farklı görmeye sebebiyet verdi. Bunlardan da bir ders çıkartmak lazım. Hep olumsuz düşünmemek lazım esasında. İşte bu süreçte daha çok araştırma yapmaya zamanım oldu. Daha farklı meziyetler oluşmaya başladı. Belki de psikolojik sıkıntılar, sıkıntı kelepçelerimiz, prangalarımız biraz daha sıklaştı ama eminim ki bundan daha iyi sonuçlar doğuracağız. Sizlere olan saygım, yaşama olan saygım, yaratana olan saygım bir kat daha arttı. Sizler bu süreçten inşallah hayırlısıyla hep beraber çıkarız. Dilerim bu mesajımı olumlu yönlerden algılarsınız. Yüzüm görükmüyor çünkü karanlık bir yerde oturuyorum. <laughs> Balkonum arkadan ışık vuruyor. Ben Nihat Aktepe, sizlere huzurlu, mutlu, sağlıklı, sıhhatli günler nasip ediyorum. Rabbim sizleri her daim mutlu, muvaffak eylesin. En güzel geceler, en güzel günler sizin olsun. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın.